Özellikle uluslararası platformda tabii Türkiye'nin SİHA'lar konusundaki başarısına paralel olarak çok ciddi bir talep var. Özellikle platformdaki başarısıyla beraber işte Ukrayna gibi, Azerbaycan gibi ülkelere satışını gerçekleştirdiğimiz platformlarımız var. Ki son zamanlardaki videolarda da görüyoruz, Azerbaycan'daki kullanımıyla gerçekten Azerbaycan'daki kardeşlerimiz için de çok ciddi avantajlar sağlıyor. Oradaki hedeflere çok ciddi zayiatlar verdirebilen bir sistem halinde kullanılıyor. Özellikle savaş alanında İHA'ların ve SİHA'ların aktif kullanımlarının artırılmasıyla beraber bu çözümlere olan talep ve ihtiyaç çok üst seviyeye çıkmış durumda. İşte Endonezya gibi, Tunus gibi uluslararası alanda özellikle bu konuda arayışlar olan ülkelerinde bu konuya talepleri yüksek. Bununla beraber giderek de bu talebin artacağını değerlendiriyoruz. Çünkü bundan sonraki savaşın konsepti ağır ve büyük platformlar yerine hafif ve insansız platformlar, daha akıllı platformlara doğru evriliyor. Bu da kaçınılmaz bir gerçek. Bundan sonraki aşamalarda da ROKETSAN olarak bizler silahlı kuvvetlerimiz başta olmak üzere dost ve müttefik ülkelerin ihtiyaçlarını karşılamak üzere bunların ailesini genişletmek ve kabiliyetlerini artırma konusunda hem iç Ar-Ge projelerimize hem de bizimle beraber hareket eden bütün ekosistemdeki firmalarımızla daha üst seviye kabiliyetli ürünleri ortaya çıkartmak için durmadan çalışmalarımıza devam edeceğiz. Aslında bizim hedefimiz Sungur biliyorsun hava savunma sistemi olarak etkin olarak kullanılabileceğini kanıtlayan bir sistem. Şu anda araç üstüne monteli olan ve araç üzerinden atılabilen versiyonu silahlı kuvvetleri teslimata hazır durumda. Ancak sadece bir zırhlı araç üzerinde sadece hava hedeflerini kontrol altına alan, onlara angaje olan bir sistemin yanında bizler hem hava hem kara hedeflerine aynı anda angaje olabilen Sungur'la Cirit'i aynı platformda birleştirmeyi hedefledik ki Cumhurbaşkanımızın ziyareti sırasında göstermiş olduğumuz platform bu iki kabiliyeti bir arada sunma becerisine sahip olan bir platformdu. Buradaki gayemiz de şu, yani bir mobil platform özellikle ileri gözetleyici olarak kullanıldığında veya bir sınır denetimi yapmak durumunda olduğunda sadece hava hedeflerine veya sadece kara hedeflerine angaje olabilen, onları ateş altına alabilen bir platformdan ziyade her iki hedefi de aktif bir şekilde ateş altına alabilen, aynı platformda birleştirilen bir şeye getirebilmek, kabiliyete getirebilmek. Bu konuda da çalışmalarımız son aşamaya ulaştı. Dediğim gibi Sungur şu anda araç üstüne monteli olarak silahlı kuvvetlerimize teslimatı hazır durumda. Cirit zaten kendisini çok uzun süredir ispatlamış bir sistem. Bu iki sistemi ve benzer sistemleri tek bir platform üzerinde toplayarak daha etkin, daha dinamik bir platform gerçekleştirmeyi hedefledik diyebiliriz. Gelecek dönemde belki farklı silah sistemlerinin bir arada atılabildiği, daha esnek olarak kullanılabilen, modları farklı olacak şekilde hayata geçirilebilecek lançerleri de görebileceğiz.